Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere beşamelli tavuk yemeği tarifi vermek istiyorum. Arada e, yemeklere de ağırlık vermek istiyorum videolarımda. Çünkü biliyorsunuz biz kadınların en büyük derdidir akşama ne yemek yapacağız diye. Sizlere de belki fikir olur, alternatif olur. Buyurun hemen yapımına geçelim. Bütün malzemeleri hazırlamıştım. İlk önce malzemeleri sayıyorum. Yarım kilo tavuk göğsü küp küp doğradım, hazır. Bir tane kuru soğan yemeklik doğranmış. üç diş sarımsak küçük küçük doğradım. Yeşil soğan, e, yeşil biber doğradım. Kırmızı biber, onu da küçük küçük doğradım. Baharatlarımız da kekik, karabiber ve tuz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve e, e, patates ve havucu küçük küçük doğrayıp haşladım. Yani ama tabii buharda haşladım. E, ekstra da bezelye konması lazım aslında ama bende bezelye yokmuş, son anda fark ettim. Var zannediyordum. Sizler bezelye de ekleyin buraya. Yani bir tane patatesle bir tane havuç ve bir avuç kadar da bezelye haşlayın. Ya da konserve de kullanabilirsiniz. Hazır satılıyor zaten. Üzerine koymak için kaşar rendesi ve beşamel sosumuz için de iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı un ve iki yemek kaşığı da tereyağı. Şimdi hemen yapmaya tavuğumuzu kavurmakla başlayalım. Evet, bir tane e, geniş bir tava alın ocağa. İyice ısıttım tavayı. Sonra sıvı yağını koyuyorum. İlk önce. Sonra da tavuklarımı ilave edip güzelce kavuracağım. Evet, iyice tavuğum kavruldu. Pişti yani. Şimdi de e, soğanımı koyuyorum. iki dakika kavurup sarımsağı. Onu da iki dakika kavurduktan sonra biberlerimi koyacağım. Yani her bir sebzeyi ikişer dakika kavurup ondan sonra diğer, diğerini ekliyoruz. En sonunda baharatımızı ve haşlanmış olan patatesi, havucu katarız. Evet, şimdi yemeğim hazır. Altını kapattım. Her şey zaten pişti şu an. Başka bir tencereye tereyağını alalım, eritelim. Beşamel sosumuzu yapacağız. Fırınınızı da açın, iki yüz dereceye ısınsın. Ben açtım fırınımı. Tereyağımız eridikten sonra unumuzu koyalım. Ve unun rengi değişene kadar, yani hafif böyle unun kokusu çıkacak ve rengi pembeleşecek. O zamana kadar kavuralım. Sonra da sütümüzü yavaş yavaş ekliyoruz. Tamam, yeterli. Şöyle oldu mu yeter. Hafif yani, çok değil. Şimdi sütümü yavaş yavaş ilave ediyorum. Karıştıra karıştıra. Burası önemli. Kesinlikle pütür pütür olmaması lazım.
Evet, kıvamı iyi. Şimdi biraz hafif tuz koyuyorum. Çok koymayalım. Az bir şey. Tamam. Yine karıştırmaya devam edelim. Çok katı olmasın. Şöyle göz göze olduğu zaman yeterli. Tamam, artık her şeyimiz hazır. Bir tane fırın kabına etimizi koyalım. Tavuk etimizi hazırladığımız. Bu şekilde dökün. Rengarenk oldu, ne güzel. Bir tek bezelye eksik. Tamam, bunu koyduk. Şimdi beşamel sosumu. Her zaman için beşamel sosu yaptığınız gibi kullanın, yoksa durdukça katılaşır. Beşamel sosunu da bu şekilde her yerine yayalım. Bu yemeği mantarlı da yapabilirsiniz. Mantar da sadece tavuk eti, soğan, biber ve mantar kavurup yapabilirsiniz. Ya, ya da sadece tavuk eti. Tamam. Şimdi de kaşarımı serpiyorum üstüne. Fırınımız da ısınmıştır. Hemen fırına koyacağım. Üzeri nar gibi kızardığı zaman yemeğimiz hazır. Yanına ben pirinç pilavı yapmayı düşünüyorum. Yanına pilav çok güzel gidiyor. Salata ve pilav. Yeter akşam yemeği için. Fırınım iyice ısınmış. Koyuyorum ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, yani herkesin fırını farklı olur. Üzeri iyice kızardı mı yemeğimiz pişmiştir. Yemeğim hazır. Fırında tam yirmi dakika tuttum. Yani üstü kızardı, çektim. Pilavım da hazır. Salata da yaptım. Bir akşam yemeği için yeterli bu kadar. Hemen yemeğimi de servis edeyim. Önce pilavı tabii ki de. Ben sade yaptım bugün pilavı. Pirinç pilavını. Yemeğim hazır. Vallahi harika olmuş. Hepinize tavsiye ederim. Yani beşamel sosun tavuğa yakıştığını göreceksiniz lezzet olarak. Bugünlük benden bu kadar. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Daha çok tariflerime ulaşmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.